Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok harika, çok lezzetli ve hafif mi hafif bir kalbura bastı tatlısı yapacağım. Biliyorsunuz pazartesi günü Ramazan bayramı. on bir ayın sultanı Ramazan'ı bitirmek üzereyiz hayırlısıyla. Yarın Arife, Ramazan'ın son günü. Pazartesi günü Ramazan bayramı. Kısmetse e, giriyoruz Ramazan bayramına hayırlısıyla. O yüzden sizlere bir kalbura bastı tatlısı hazırlayacağım. Hemen malzemelerime geçiyorum. Ee, içi için bir kase ceviz içim var. Bir adet yumurta, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu ve eritilmiş margarinim var. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. İçine üç su bardağı şekerimi tenceremin önceden koydum. üç buçuk su bardağı suyumu hemen ekliyorum. iki, üç. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Öyle bir karıştırayım. Evet, eritilmiş margarinimi hemen içine alıyorum. Bir adet yumurtamı, bir çay bardağı sıvı yağımı, bir çay bardağı yoğurdumu ve bir çay bardağı irmiğimi. Hemen şöyle bir çatal yardımıyla çırpıyorum güzelce. Bütün malzemelerimi güzelce çatal yardımıyla karıştırdım. Şimdi sıra unuma geldi. üç buçuk su bardağı unumu ekliyorum.
Tamam, durdurabilirsin. Evet, üç buçuk su bardağı unumu döktüm. İçine bir paket kabartma tozumu ekledim. Güzelce şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum hamurumu. Hamurum yavaş yavaş kıvamını güzelce almaya başladı. Evet, hamurum yavaş yavaş kıvamını aldı. Şimdi ufak parçalarını ayırıyorum. Evet. Hmm, evinizde mutlaka kalburu olanlar vardır. Ama eğer yoksa e, tabii ki evimizin klasiği olan rende. E, her zaman evlerde bulunan e, mutfak aleti, her zaman pratikte. Eğer kalburunuz yoksa mutlaka rende ile yapabilirsiniz. Evet, şimdi hemen şöyle güzelce üstünde açıyorum. İçine şöyle hemen cevizimi şöyle koyuyorum ve evet, ikinci tatlımı da cevizlerini koydum. Evet, kalbura bastımın sonuncusunu da yapıyorum. Hemen ortasına cevizimi ekliyorum. Şöyle göstereyim şeklini.
Kalbura bastılarım hazır. Şimdi yüz yetmiş derece ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. Evet, kalbura bastılarım pişti. beş dakikada ılındılar. Hemen şimdi üzerlerine ılık şerbetimi veriyorum. İlk sıcaklığı çıktı. beş dakika bekle. Hemen üzerine ılık şerbetimizi güzelce veriyoruz. Evet, bugün sizlere Ramazan bayramı için çok güzel bir bayram tatlısı hazırladım. Cevizli kalbura bastı tatlısı yaptım. Bu tarifimi şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kanalımı beğenmeyi ve videolarımı paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim ve abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdiden bu tarifimi deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Haftaya yepyeni lezzetlerle ve yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle ve herkesin de şimdiden Ramazan bayramını kutluyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.